E, bunu da en yine bir e, olaydan gördüm. Müsaadenle onu da ben aktarayım. E, Bigalı Mehmet Çavuş daha sonra Öztürk soyadını alacak.
Evet.
Heh, e, bugün de bahsettim. Şimdi Sakarya Muharebesi'nde Ankara'nın Deliktaş Köyü yakınlarında kadınlar dediğin gibi askerlere böyle ekmek yapmışlar.
Evet.
Hepsi askerlere getiriyorlar. Orada bir e, yaşlıca bir hanım yüzbaşıya diyor ki efendi ne olacak bizim bu halimiz diyor. Yüzbaşı diyor ki hanım ne varmış halimizde diyor. Diyor ki erlerimizin hepsi cepheye gitti diyor. Biz burada kala kaldık diyor. Bu Yunan diyor gür gür topları bir türlü susmadı. Hep bu tarafa geliyor diyor. Orada çok önemli şey işte o Bigalı Mehmet Çavuş, Mehmet Öztürk, e, emir eri yüzbaşının.
Hı hı.
Diyor ki hanım bu askeri gördün mü diyor. Bu asker diyor Çanakkale'de düşmanı durdurdu. Arabistan'da İngiliz'i kıvrandırdı.
Ya.
Şimdi Yunan neymiş ki diyor. Bugün bir gün iki gün bu Yunan topçusunu duyarsınız, ondan sonra bu asker sürer atar diyor. Bigalı Mehmet Çavuş'a baktım. Bigalı Mehmet Çavuş, Mehmet Öztürk. Ee, hocam e, Çanakkale'de bulunmuş.
Her yerde var değil mi Bigalı Mehmet Çavuş?
Kut el Amare'de bulunmuş.
Evet.
Sonra e, Irak'ta cepheyi kaybettikten sonra Ali İhsan Sabis demiş ki e, sakın bunları salma demiş. E, yani Mondros oldu ama salma. Sonra geliyor e, Güney cephesinde yanılmıyorsam ya Urfa'da e, belki de Maraş'ta Kuvayi Milliye'ye katılıyor.
Ya.
Oradan düzenli ordu kurulunca orduya katılıyor. Orada Sakarya ve Büyük Taarruz'da bulunuyor. Bakın şimdi bu sistem içerisinde an...
Peki derdi ne bu çavuşumuzun?
evet işte bu tarih de tıpkı bu Bigalı Mehmet Çavuş gibi bir süreklilik arz ediyor.
Evet. Evet.
Yani şimdi e, ilerleyen nokta ilk bölümün sonuna geliyor. Şeyden de bahsedelim. Komuta kademesi. Onlar da buraları gördüler.
Evet.
Hani e, belki teçhizat olarak, sayı olarak düşüktük ama bizim e, hem ana vatanımızı savunuyorduk hem de çok ciddi bir şey vardı. Lütfen ondan bahsedelim. Devlet ve ordu gelenek demektir.
Evet. Evet.
Öyle küt diye çıkmaz ortaya yani. Geleneği olmayan bir milletin ne devleti ne ordusu olmaz. İstediği kadar eline teknolojik silah tutuşturur. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nin istediği silahı versin. Yok işte teknoloji, e, petrolü bastırı yok yok öyle bir gelenek yok yani.
Kültür yok hocam. Biz ordusu olan bir milletiz sürekli.
O kadar.
Yani Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Turan taktiği uygulandı. Ta- büyük taarruzda kurt kapanı uygulandı.
Kurt kapanı.
Yani <laughs> birbirlerinden farkları yok ki. Yine hani düşman şaşırtıldı. Başka bir cepheden geliniyor zannedildi.
E bunlar da hep diyorlar Yunanlar aynı taktiği hocam zaten.
Bu palikaryayı anlamak mümkün değil yani.
Ama işte oyunu güzel oynarsan ve gerçekten de iyi bir stratejiyle düşmanın karşısına çıkarsan ve inanırsan ve askerin de buna inanırsa e, kazanırsın ve neticede ortada olur zaten.
Evet. Hocam Fransız General Gouraud diyor ya Çanakkale'de, Türklerle savaştığım için çok mesudum diyor. <laughs> Hani diyor, böyle bir milletle ki kolunu, bacağını ve tek gözünü kaybetmiştir.
Yiğit kumu kaybetmiş. Evet.
Yani düşünsenize yani böyle bir milletle e, savaştık diyor. Hocam şimdi e, birkaç dakikamız var. Bu birkaç dakikada istersen genel bir soru sorayım. Sonra da detaylarına girelim lütfen.
Tabii büyük taarruza girelim.
Şimdi Megali ve bizim Kuvayi Milliye dedik ama hani e, belki bazı insanlar e, Kuvayi Milliye diyor, Misak-ı Milli dedik. Evet. E, Misak-ı Milli bizim resmi e, bu sınırlarımızı korumamız ama hani belki gönüllerde Misak-ı Milli'nin çok daha e, başka sınırları da çizilmesi de var. O biz biz ta, biz romantik tarihçi diyelim biz kendimizi, bu devlet politikası değil.
E, gönüllerin bizde olduğu coğrafyalarda da var. <laughs> Evet.
Şimdi hocam milletler bu takım ideallere, ülkülere sahip e, olmazsa e, o milletlerin gerçekten yaşaması mümkün mü?
Hı hı.
Yani öyle sadece hani bugünkü gibi e, bazı insanların böyle çok pembe, hümanist, işte gerçeklikten kopuk tablolar çizmesi bir yana, bir milletin ülküsü olmazsa bu tarz o, o millet var olabilir mi?
Evet. Şimdi e, bu yani işte Kızıl Elma'dan bahsediyoruz aslında biraz, değil mi?
Hele bu coğrafyada. Evet, evet, evet.
Kızıl Elma nedir sorusuna belki de cevabı budur.
Evet.
Kızıl Elma Türk milletinin ülküsüdür. Ve bu ülkü doğrultusunda e, neresi gerekiyorsa, ne yapması gerekiyorsa onu yapmadır, yapmaktır Kızıl Elma. Yani Sultan Alparslan'ın Kızıl Elması Anadolu'ydu. İşte ikinci Kılıç, Kılıç Arslan'ın Kızıl Elması Anadolu coğrafyasında kalmaktı. E, işte Osman Gazi'nin tabii e, Osman Gazi'nin Kızıl Elması bu coğrafyada bir vatan, devlet kurmaktı.
İki dakikamız var hocam. Hızlıca toparlarsan. Hı hı.
E, işte Büyük Taarruz'un Kızıl Elması Yunan'ı denize dökmekti. Ya da geriye dönelim, Fatih Sultan Mehmet'in Kızıl Elması İstanbul'u almaktı ve daha sonra Trabzon'a gitmekti. Eflak, Boğdan vesaire. Hani e, birçok noktada e, kendi coğrafyasını geliştirmekti. Bu coğrafyada yaşayan, e, az önce bizim ordumuzdan bahsettik. Hep şu cümleyi kuruyorum. Türk ordusu var olduğu müddetçe dünyada adalet arayışı devam edecektir. Çünkü bir adalet arayışı var ve bu adaleti götür, gitmiş olduğu toplumlara götürme var. Şimdi e, kurt kapanı meselesi veya Turan taktiğiyle geldik ya buraya.
Bunları detaylı konuşalım hocam ikinci bölümde. Çok önemli.
Evet lütfen. E, fakat e, şöyle bir konu var. Biz Balkanlara da gittik. İlk, ilk Balkan coğrafyalarını aldık. Henüz İstanbul elimizde yoktu. Ve o coğrafyalarda bizler var olabildik. Fatih Sultan Mehmet'in e, Bosna'yı fetihten yedi sekiz ay sonra Bosna'ya gidişinde ki zaten Bosna ruhbanlarına vermiş olduğu bir ahitname var.
O coğrafyaya gittiğinde, coğrafyada yani elli iki elli bin insanın toplanmış olduğu bir yerde onlara kendi dillerinden hitap edip onlara mal, can, çünkü gitmezse gitmez zaten alınmış toprak zaten onun olmuş. Ancak Fatih Sultan Mehmet belki hürmeten gidiyor, o coğrafyayı görüyor ve halka emanname veriyor ve Bosna ruhbanlarına bir ahitname veriyor ki o ahitnameyi zaten gören halk yani asla Türk'ten, Müslümandan kendisine zarar gelmeyeceğini anlıyor ve gitmiş oldukları coğrafyada tutunabiliyorlar.
Hı hı.
Ve şunu da ekleyelim Koray Hocam.
Hı hı.
E, bin sekiz yüz yirmi bir Yunan, Yunan isyanı dedik ve arkasından gelen isyanlar var Osmanlı coğrafyasında. Osmanlı adaletle, kırmadan dökmeden, asimile etmeden o coğrafyaları yönetmeseydi, o coğrafyalara bazı imtiyazlar, o halka yani ecnebilere bazı imtiyazlar vermeseydi, onlar üç yüz sene, dört yüz sene sonra baş kaldırabilirler miydi?